69 yılında diyor Peter Levine, ben travmayı keşfetmeye başladım. Ama daha henüz PTSD denmiyordu ona. Yani Post Traumatic Stress Disorder. Travma sonrası stres bozukluğu daha denmemişti ona. Şu andaki en büyük atılan adım bu bedenin oynadığı rolü görmeye başlıyoruz travmada. Duyumlar çok fazla geliyor, aciz hissediyoruz, donuyoruz. Bunların hepsi bedenin yaşadığı deneyimler. Ve eğer ki bedene yeni deneyimler yaşatabilirsek, zihinsel resimlerle değil, farklı şeyler düşünerek değil, yeni bedensel deneyimler yaşayabilirsek, o zaman travmayı şifalandırabiliyoruz. Bedeni dahil etmezsek travma iyileşmiyor.